Şu unutulmamalı. Ee, Asya çağı başladı. Bak böyle bir tablo son atıyorum dört yüz yıldır yoktu. Bu bir ilk. Çin'in, Rusya'nın, Hindistan'ın bir araya gelip yüzlerini batıya dönerek kardeşim buraya kadar, hani Mustafa Kemal'in meşhur bir lafı vardı. Bir gün bin dokuz yüz otuzlu yıllarda, tam tarihini hatırlamıyorum. Ee, İran Büyükelçisi akşam yemeğinde <clears throat> çıkıyorlar. O arada da güneş doğuyor. <clears throat> Diyor ki <clears throat> bu güneşin doğuşunu gördüğüm derecede gelecekte Asya halklarının, Asya milletlerinin uyanacağını görüyorum diyor.
Görüyorum.
Bak müthiş bir var.
Hakimiyeti Milliye yazılarında da bu var.
Bunu her yerde kullanıyor, kullandılar. Çok güzel bir şey. Yani doğunun uyanışı. Güneş her zaman doğudan, Asya üzerinden doğuyor. Yani e, ben bunu iki bin on dörtten beri savunuyorum. iki bin on dörtte çünkü yazarlığa, bütün kitaplarımda, bütün makalelerimde, yani Asya yüzyılı e, gelecekte dünyanın bu son üç yüz yıl Batı hegemonyası tarafından sömürülmesi, küresel finansların bitmeyen savaşlar döngüsünün sona erdirilmesi için büyük bir fırsattı. İşte biz ŞİÖ zirvesinde o tabloda onu gördük.